Kaçıyorum çok uzak bir şehre. Yüreğimin götürdüğü yere gideceğim işte. Çekip gideceğim işte. Bu gece sessiz sessizce çıt bile çıkarmayacağım giderken. Sen yeter ki rahat ol, haberin bile olmayacak gittiğimden. Öyle gideceğim ki şu soğuk duvarlar bile beni arayamayacak gittiğimi. Anca yastığımda olmayan gözyaşlarımdan anlayacaksın. Sonra sen de o yastıkta günlerce ağlayacaksın. Sen beni ağlaya ağlaya bitirdin. Söyle ey aşk, sen bir tek kalan canıma mı göz diktin? İstediğim bir tek gönlümse, merak etme, o da artık işe yaramıyor. Sebebini sorma artık, çünkü sen beni kahrettin. Sen her şeyimi, her şeyi mahvettin. Şimdi boşuna, boşuna düşünme. Sen sevgiyi, sen acıyı, sen hüznü nereden bileceksin? Sen hiç cansız kalmadın ki. Seni hiç üzen olmadı ki. Sen ağlamayı bile bilemezsin. Unutma bunu. Bu yürek sensiz de mutlu olacak. Aşk bıraktığım bu şehirde son bulacak şimdi. Şimdi istersen arkamdan bir sevda daha yak. Senin sevgin, senin sevdan bana artık çok çok uzak. Hoşça kal ey aşk, hoşça kal. Ve ben M C Adem.